Ben Furkan Pro yirmi bir arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kulübün sorunlarıyla ilgileneceğiz ve Edgar'la yeni gelen karakter, ücretsiz karakter Edgar'ı Edgar'ı test edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kulübümüzün birinci e, arkadaşlar birinci sorunu ise arkadaşlar Şerzan arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar benim ilk takipçilerimden arkadaşlar. Arkadaşlar kulüptekilere hakaret etmişler arkadaşlar, birkaç kişi de çıkmış arkadaşlar. Ve arkadaşlar onları da size göstereceğim. Arkadaşlar Y B J Peç ve e, Azrail kulüpten gitmeden önce arkadaşlar e, Şerzan bunlara hakaret etmeden önce arkadaşlar e, arkadaşlar Azrail bir şey sormuş bizim kulüptekilerden bir kişiye arkadaşlar. Ve arkadaşlar bizim kulüptekiler de on bin kupa olduğunu söylemiş Azrail. Ve nasıl bulunacağını söylemişler. Onlar da e, bana sormuşlar arkadaşlar. Bu sorunu halledeceğiz. E, Azrail miydi? Y B C beş miydi? Arkadaşlar on bin kupa olduğunu söyledi. Hemen onun sorununu halledeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada demiş ki eski hesabımda on bin kupaydım arkadaşlar demiş. Ve onun sorununu hallediyoruz arkadaşlar. Ee, Azrail bak şuraya basıyorsun, ayarlara giriyorsun. Şurada Google Play girişi var. Buraya tıklayacaksın. Orada senin eski hesabın kayıtlı kalmış olabilir de oraya basarsan tekrar gidebilirsin eski hesabına ve ve gide eski hesabına gidebilirsen de kulübe gelmeyi unutma Azrail. Senden de özür diliyoruz Azrail. Y B J beşten de özür diliyoruz arkadaşlar. Şerzan onlara hakaret etmiş arkadaşlar. Ve kulüpten çıkıp bizim bizim kulüpten çıkıp kendine yeni kulüp kurmuş. Bizim kulüptekileri çağırmış. Tabi birkaç kişi de gitmiş arkadaşlar. Hatta bir kişi şu Arjin Pro yirmi bir mi ne arkadaşlar o gelmiş. Arkadaşlar kulübümüz on üç kişi olduk arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben önceden e, şey kulüp ayarlarından arkadaşlar aile dostunu açık bırakmayı unutmuşum arkadaşlar. Ve arkadaşlar kulübümüze arkadaşlar düşük kupada olsanız e, yine de gelin arkadaşlar. Bir şey demiyoruz arkadaşlar. Tam tersi arkadaşlar seviniyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kulübümüz böyle arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar kulübümüz iyi bir kulüp arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir saat önce de Furkan gelmiş. Furkan diye birisi gelmiş. Ve arkadaşlar arkadaşlar bir saat önce gelmiş. Selam, sonra arkadaşlar kulüpten çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar size Şerzan'ın kurduğu kulübü de göstereceğim arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar Emir falan da gelmiş. Şerzan onlara hakaret etmiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar Şerzan'ın kulübünü göster göstermeyeceğim arkadaşlar. Aa, ben ağırında oyunda. Arkadaşlar ve e, arkadaşlar ben bu hesabı arkadaşlar Amber çıkartmayı çalıştım. Galiba önceki bölümlerde söylemiştim arkadaşlar. Şu Edger var bir de arkadaşlar. Şu ilk geldiğinde arkadaşlar birkaç saat sonra oyun resmen arkadaşlar oyun çöktü. Arkadaşlar kimse giremedi o oyuna. Ve arkadaşlar Edgar çok güzel bir karakter. Arkadaşlar ben bunu Ender olarak biliyordum arkadaşlar ve destansıymış. Ve arkadaşlar bir karakter daha gelmiş arkadaşlar. Ee, neydi ya? Adı Beyran. Gizemliymiş. Arkadaşlar şöyle bir şey arkadaşlar. Bunun videosu da gelecek arkadaşlar. Bu arkadaşlar kutulardan çıktığı için ücretsiz verilmediği için arkadaşlar bunu diğer video sakladım arkadaşlar. Fındık, krank, gale falan gibi arkadaşlar bu şeyle bu kostümleri de falan deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için güzel haritalar da yaptık arkadaşlar. Ve arkadaşlar onlara onları da bir iki bölüm sonra falan arkadaşlar deneriz. Önce bir arkadaşlar tek hesaplaşmada Edgar'ımızı deniyoruz arkadaşlar. Birkaç seviye oldu galiba. Evet arkadaşlar sanki beş seviyeydi arkadaşlar. Arkadaşlar bak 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 bana bela arama ya. Arkadaşlar bu karakter vurduğunda kırk bir kırk bir canı geliyor arkadaşlar. Bu normalde son seviye yaptığınızda arkadaşlar yüz seksen canı geliyor arkadaşlar. Allah takıldı ve evet arkadaşlar e, test etmemize izin vermediler. E, arkadaşlar birazcık çok harika bir karakter arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu gelen yeni kostümler de çok iyi. Arkadaşlar bakın yeni karakter geldiğinden beri arkadaşlar herkes Edgar'ı seçmiş. Bakın her tarafta Edgar, Edgar. Bu Edgar'lardan kurtulamadık. Ne diyeyim ya? <laughs> İşte ben bunu ben seni alırdım. Arkadaşlar size ultisini de göstereyim arkadaşlar. Bu video geç geldi arkadaşlar.
Ultisi de şöyle bir şey arkadaşlar. Son seviye yaptığınızda bu ulti değişiyor arkadaşlar. Şöyle çarpı işareti var ya arkadaşlar. Bu yok normalde. Allah. Lan sen nereden çıktın lan? Arkadaşlar zıpladığınızda ve e, arkadaşlar hızınız artıyor. Değil mi lan? Allah. Arkadaşlar kaçalım kaçalım kaçalım. Allah Allah Allah. Biz yediler ya. Ama arkadaşlar çok harika bir karakter arkadaşlar. Ve arkadaşlar resmen kışa özel geldiği belli arkadaşlar resmen. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Nurcan bir yorumda demiş ki arkadaşlar benimle teke tek gel demiş abi. Ve arkadaşlar öyle bir videoda gelecek yakında arkadaşlar. Merak etmeyin arkadaşlar. Ve arkadaşlar Edgar bir dövüşçü arkadaşlar. Şu atkısı çok birazcık el arkasına bakınca sanki yumruk gibi geliyor arkadaşlar. Beyran'da ise arkadaşlar o da gizemli. Arkadaşlar şuna bakın, güzel bir karakter. Neymiş? İki tane, e, bir tane aksesuar var, bir tane de yıldız gücü var. Evet arkadaşlar. Hemen biz birazcık da Edgar'la gidelim arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Birazcık başka bir yerde gidelim arkadaşlar. Ne olsun? Şu şu hesaplaşmaya, şu yarışmaya katılan hesaplaşmada gidelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar Y B J Patch, Y B J'nin adını yanlışlıkla söylemişim. Y B J Patch koymuşum. Allah bu ne lan? Arkadaşlar vay be. Labirent. Arkadaşlar sizler için çok güzel haritalar hazırladık bu arada arkadaşlar. Ve bu haritayı çok sevdim ya. Güzelmiş. Labirent. Oo iyiymiş ya. Ama pek kimse yok sanki. Bir ultimiz de gelsin. Hemen bir dolsun ultimiz de arkadaşlar. Bak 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 orada orada orada. Önce bir onun kim olduğunu öğrenmemiz lazım. Orada yok arkadaşlar. Allah Allah, Spike çıktı. Spike nereden çıktı ya? Lan Dynamike sen nasıl oldu, onu öldürdün? Ve arkadaşlar ücretsiz kostümümüz var arkadaşlar. Bunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Brok'un eski kostümü gelmiş arkadaşlar. Eskiden Brok böyle değil, böyleydi. Birazcık e, tabii bunu yeniletip getirdiler arkadaşlar.
Hemen şurada bir denemeyelim. Şurada ada işgalini deneyelim arkadaşlar. Bu Brok'un kostümü de arkadaşlar çok güzel. Ama pek eski Brok'a benzememiş birazcık. Sanki. Arkadaşlar roketi birazcık farklı. Arkasına bakınca birazcık farklı geliyor arkadaşlar. Sanki daha uzak sıkıyor ya. Bana mı öyle geldi arkadaşlar? Ama arkadaşlar çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Hemen abi çok güzel ya. Bak bak bak, Nita geliyor. Hemen bunları alıp gidelim. Allah beni geldi. Arkadaşlar Allah geliyor geliyor. Hemen şunu kırıp kaçalım. Lan! Ulan Nita seni alır umarım ya. Aldı da. Ama arkadaşlar bu çok harika bir kostüm ya. Ama dans ediyor. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir kostüm. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna daha geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.